Şimdi çok soru geliyor.
Hocam Fenerbahçeliler mutsuz.
Rasim Ozan hani bizim forveti açıklayacaktı. İstihbarat mı tavsiye mi? Yani bunu
Kesin yok tavsiye. Ya tavsiye değil ama şöyle söyleyeyim. Fenerbahçeler tabii iyi bir kadro. Geçen sene bu sene pek bir şey yapmadılar. Tamam ama geçen sene kuvvetli oyuncuları transfer ettiniz. Santrfor mevkiinde, forvet mevkiinde daha böyle teknik gavurca tabirle striker. Şu an eksik bu. Böyle böyle tak golü atacak adam Fenerbahçe'de eksik. Tüm futbol otoriteleri bu konuda hemfikir. Öte yandan dünyadan çok oyuncu getirilebilir.
Gene bir şey yumurtlayacak.
vallahi bilmiyorum.
Bir şey yumurtlayacak.
Ama Türkiye'yi tanıması lazım.
Vermiş bir resim rejiye ama.
Bir şey yumurtlayacak.
Türkiye'yi tanımayan, Türkiye'yi bilmeyen, Türkiye'nin havasını suyunu koklamamış bir striker, bir forvet gelirse alışması 6 ay sürer. Buraya alışmış, bu ülkenin kültürünü bilen, Türk liglerini tanımış ve dünya çapında, bak hem dünya çapında hem küresel, evrensel itibarı olan bir golcü, hem de Türkiye'yi tanıyan bir golcü. Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Bugün Galatasaray yöneticileriyle konuştum. Gelin ezeli rekabet, ezeli dostluk. Falcao'yu bizden alın.
Hayda.
Bizim yeni transferi.
Falcao, Fenerbahçe'ye Falcao'yu veriyoruz.
Kitlemeye çalışıyor size Abdülkerim Hoca.
Küresel itibarı var mı?
<laughs>
Var.
Doğru.
Evrensel bilinirliği var mı? Var.
Doğru. Doğru.
Neydi o Fransa'daki golcü?
Doğru.
Benim idolüm Falcao diyen ya. Neydi meşhur golcü var ya?
Doğru.
Hangisi?
Mbappe.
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 Evet.
Mbappe bile ne diyor? Benim idolüm Falcao'dur diyor.
Yakışmış vallahi forma.
Mbappe işte.
Gidiyorlar bu hafta.
Falcao'yu Fener bak. Türkiye'yi tanıyor mu? Tanıyor.
Bu hafta gidiyorlar.
Havasını suyunu tanıyor.
Kadıköy'e alışkın.
Statları pek tanımıyor. Sahaları pek oynamadı. Sahaları pek, tribünleri biliyor.
Tribünleri.
Sinan abinin takıldığı mahalleleri biliyor. Zorlu, morlu. Oraları biliyor. Kadıköy'ü biliyor.
Bonservis parası bonservis verecek miyiz?
Kadıköy Bağdat Caddesi'ni sever. Abi uzlaşırız. Uzlaşırız. Ben Burak Elmas adına yetki aldım.
Maaşını yarı yarıya ödeyin.
Falcao'yu Fener'e verelim. Ya açılır ya orada sizde.
Kaç para vereceğiniz üstüne?
Onu konuşmak üstüne vermek.
Üstüne para mı?
Üstüne tabii.
Dünya golcüsü.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üstüne para vereceksin kardeşim.
Bak kariyer olarak
Tutar biliyor musun?
Abi alırız Falcao'yu hocam.
Türkiye, vallahi bak kariyer olarak Türkiye'ye gelmiş en iyi oyunculardan biri.
Üstüne de... Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya Mbappe diyor ki Mbappe beni Mbappe yapan Falcao'dur diyor.
Seni tebrik ediyorum biliyor musun? Rasim tebrik ediyorum.
Ne?
Yanlış mı önerim?
Hakikaten scout ekibinde çalışman lazım.
Bir anket yapalım ya buna.
Ya. Hayır. Bakın şimdi herkes gülüyor değil mi?
Mantıksız mı?
Bir dakika ya.
Mantıksız önerisi.
Ya bakın.
Belki tutar, belki ayakları açılır Kadıköy'de.
Sizi ben de bak bir dakika hocam bir şey söyleyeceğim.
Vallahi siz çok ayıp ediyorsunuz.
Hocam bir
Çocuklar niye gülüyor?
Çok ayıp.
şey söyleyeceğim. Ben hocam
Dünya futboluna hele iki tane milli futbolcu
Gel bakayım gel. Gel bir taneniz gelsin gelin.
ben Ali Koç
ağır saygısızlık yapıyorlar.
Gel ikiniz Fenerliler gel.
Ne, niye hocam?
no.
Gel.
Gel sen de öbür yanıma gel. Ver.
Aa, istiyor musunuz Falcao'yu?
Oğlum Falcao'yu istemiyor musunuz? Şuraya konuşun.
İstemiyoruz. İstemiyoruz.
İyi golcü değil mi oğlum?
İyi golcü de
Ya büyük golcü.
Anket yapıp
penaltı atıyor sadece.
Ya büyük golcü değil mi?
taraftara soralım.
Mbappe bile onu idol almış. Bak forması yakıştı bak sizin gibi. Verelim ya.
Uzaklarda arama diyorsun ha.
Ay istemiyorlar mı?
Kaç para Kaç?
Hay Allah ceza. Hadi gidin bakayım.
<laughs> Kovma çocuklarım.
Rasim, Sinan, Apo çok ayıp ediyorsunuz.
Niye hocam?
Zannediyorsunuz ki bu ağır makara.
Ya hocam.
İddia ediyorum.
Hoca tutmaz mı?
Bir de müsaade et. Şimdi siz makara için hani bu Toshack geçen sene bir Toshack muhabbeti oldu.
Hiç hocam Toshack bilgisi yok.
Değil.
Toshack moşak geçmiyoruz.
Falcao, müsaade et.
Gayet güzel.
Falcao Türk futbol tarihinde gelmiş geçmiş en kariyerli 3 golcüden biridir.
Heh. Hiç tartışmasız.
Van Persie belki bir tanesi.
Hı hı.
Hiç tartışmasız.
Anelka.
Anelka, Falcao filan.
Değil mi?
Şimdi Falcao ahlaki olarak kötü bir herif değil.
Drogba da vardı mesela.
Aile babası, çoluğu çocuğu filan iddia ediyorum.
Yok.
Falcao gibi dünyada ceza alanı içerisinde tek vuruşu en iyi, tek vuruşu, ilk vuruşu, tek vuruşu en iyi yapan oyuncu, yemini billah ediyorum.
Bravo. Ahmet hocam alkışlıyorum.
Fenerbahçe'de büyük iş yapar.
Hocam.
Hiç macera arama.
Büyük iş yapar diyorsun.
O yapar, niye yapmasın?
Kesinlikle.
Abi niye gülüyorsunuz?
Büyük iş yapar diyor.
Ya yapmayın hoca, oynatamıyor.
Ahmet hocama bir sarılmaya gidiyorum.
Hocam Hocam oynasa yapar, oynamıyor.
Sarıl sarıl.
Her hafta.
Hocama bir sarılmaya gidiyorum. Hocam merak etme, ilgili komisyonu sana Galatasaray.
Ben bir kıyak yapacağım Rasim'e.
<laughs>
Zaten eşi de paylaşım yapmış gidiyoruz diye.
Tamam.
Şey, Kadıköy'e gidiyorlar.
Bir 13'ü verelim. Kadıköy'e mi gidiyorlar?
Evet ben
Verelim 13'ü.
Sinan abim engel olmasın. Ali Koç'la konuştu.
Kolayı var, kolayı var, kolayı var. Bak Sayın Ali Koç.
yapacağım işini ya. Dur hocam.
Bak Sayın Ali Koç, bazen öyle sıra dışı işler
Ya vallahi tutar.
Ya
Vallahi
yapacaksın ki.
kardeşim.
tutar abi.
Bak bazen öyle sıra dışı işler yapacaksın ki ailen bile, en yakının bile, kardeşlerin, baban bile şaşıracak.
Hakikaten bravo.
Niye? Falcao ne alıyor Galatasaray'dan?
7 galiba.
Yılda.
Hı.
Peki.
Ne?
O
7 milyon euro.
7 milyon avro.
kadar almaz ya.
Yarı yarıya ödersiniz işte.
Bir dakika, kolayı var.
Yok ya, dur bir dakika.
Zaten sen iyidir.
3,5 bizden.
Fenerbahçe'de direkt oynayacak bir santraforun yıllık gideri bonservis en az 3-4.
En az 7-8.
Diyeceksin Galatasaray'a. 3,5 ben veririm. 3,5 sen verirsin.
Aynen ya.
Tamam mı kardeşim? Falcao gel kardeşim dersin. Tutarsa bak, tutarsa nanik yaparsın
Sağlığı da yerinde şu an.
Ya ne tutması hocam, adam sahaya çıkmıyor ya.
Galatasaray'a. Allah Allah.
Adam hastane hastane geziyor.
Ya beyler.
Yok.
İstanbul'da şehir hastaneleri bitti.
Şu an sağlam. Son maç oynadı ya.
Ya yapmayın beyler.
Sağlam şu an, sağlam.
Şehir Allah Allah.
Beyler Falcao Falcao'dur.
Anket ne diyor Falcao?
Bir dakika, Falcao Falcao'dur.
Hocam büyük oyuncu ya.
Yapmayın, gözünü seveyim.
Ya tamam da hocam sen takip etmiyor musun? Her hafta bir hastanede görüntüsü var adamı.
Nasıl herhalde hastanede ya?
Orası acıdı, burası acıdı. Yapmayın ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben Rasim Ozan diyor ki ben Burak Elmas başkanımdan diyor şey alacağım.
Yetkiyi aldım.
Yetkiyi aldım diyor.
Menajer mi oldun sen?
Ben de bir dakika kardeşim, ben de Sayın Başkanımız Ali Koç'la görüşeceğim bu konuyu.
Ali Koç.
Evet.
Tamam mı? Görüşeceğim.
Yalnız benim bildiğim Ali Koç iş adamıdır. Hem de bayağı kurnaz iş adamıdır.
Falcao işte ya.
Biz diyoruz ki ben başkanla biraz sonra mesaj atar bana. Ben diyorum ki Falcao'yu alalım.
Aran iyi.
Ali Koç başkanı da arayacağım, ikna edeceğim.
Aynen aynen.
Alalım tamam, senin dediğini yapalım. Yalnız üstüne de 7 milyon euro ödüyormuşsunuz. 3 milyon euro da Fenerbahçe'ye verin.
Yo koskoca Falcao efsanesi.
Üstüne tabii üstüne 3 milyon euro verin, Falcao'yu alalım.
Bak hocam dedi.
Siz de kurtarın. 4 milyon da 4 milyon kara geçersiniz.
Kariyer
7 ödüyormuşsunuz.
olarak 3 7 de 10 milyon olur.
3 bize verin. Tamam. O vermeyeceğiniz. Biz
Üstüne de.
Şimdi size bir olay anlatayım mı?
ödeyeceğiz adamın parasını. Sen 3 milyon bize ver. Biz onu 500 bin euro oynatırız.
Size bir olay anlatayım mı? Yıl 1996.
Ne hocam Allah Allah.
Abi boş muhabbeti uzatmayalım.
Bir dakika abi. Bir dakika.
Olacak işten bahsedelim.
Yıl 1996.
Başka.
Hacı
Girelim başka konuya girelim.
Tamam
geldi Sinan
İyi de
geliyoruz.
abi.
Müsaade et.
Sinan niye anlattırıyorsun o
Müsaade et.
Buyur hocam.
zaman? Niye
George Hagi.
Ha?
açıkla diyorsun, merak ettim diyorsun.
Ben nereden bileyim Falcao söyleyeceğini?
Sinan abimin saati fiyatını alırız.
Ya bundan iyi bir şey çıkar mı ya? Bundan iyi bir şey çıkar mı?
<laughs> Göster Sinan abinin saati fiyatına.
Bu hoca açıklayacağım der, toşağı açıklar.
Müsaade et. 1996 yılı.
Diki açıklar, diki.
Burada
Buna ne
Müsaade et.
toşak boşak geçilmiyor.
inanıyorsun ya?
Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar bırakın
Boş
Pardon hocam.
dik
muhabbet yapmayalım. Ayıp
Hoca ciddi
toşak muhabbetini bırakın.
olmasın Falcao.
bir şey
Bu
Hocam toşak
söylüyorsun.
Falcao ne hocam?
demiyoruz. Hocam bir dakika.
Bir dakika. Ya bir örnek de veriyorum.
Vallahi şaka bir yana. Falcao olamaz mı?
Müsaade etme oğlum, örnek veriyorum.
Falcao oğlum sizde olsun
Buyur hocam anlat.
96
Vallahi
oyna.
yılı Hagi
olur olur.
Sinan Engin'i göster.
ayağa düşmüş. O Barcelona Real Madrid Hagi İtalya'nın ikinci lig takımı Brescia'ya gitmiş.
Brescia'lar. Sinan Engin Alman Beşiktaş'a diyor.
Lucescu da onun başında. Hagi artık down olmuş, aşağı inmiş.
Ne güzel, ne şahane bir gece.
Evet.
Faruk Süren, Burak Elmas Bey'in kayınpederi alalım diyor.
Kayınpeder aynen hocam bravo.
İsmi var diyor.
Ne şahane bir gece.
Harcı, Karpatlara. Fatih Hoca gelmesin diyor önce.
Aynen diyor.
Hagi tırnak içinde futbolcu tabi geberik Türkiye'ye geliyor. 4 yılda Türkiye'nin gelmiş geçmiş efsanesi oluyor. Galatasaray'a şampiyonluklar ve UEFA şampiyonluğu kazandırıyor.
Aynen.
Şimdi Falcao. Falcao'nun geçmişine baktığınız vakit dudaklarınız uçuklar.
Hocam bütün medya o zaman hatırlar mısın?
Ya hocam,
Dudaklarınız uçuklar.
Uğur Tütüneker o gün futbolu bırakıyordu.
uçukladı hocam bak.
63 doğumlu Uğur bırakıyor. 65 doğumlu Hagi geliyor dedi.
Kardeşim Samatta'ya kaç para veriyor Fenerbahçe?
Sinan
3,5 milyon euro.
Ne veriyor?
abi daha iyi bilir.
Samatta'ya ne veriyorsun?
3,5.
3,5.
3,5.
Ben de diyorum ki, bir 3,5 daha ver.
Samatta'yı sen mahvettin hocam.
3,5 da Galatasaray versin madem atmak istiyorlar.
Aynen. Hocam biz varız.
Alsınlar Falcao'yu.
3,5 vermeye biz varız.
Kimi alacak abi Fenerbahçe
Ya
Evet ya.
onu söyleyin bana.
Ya
kardeşim.
Kimi?
vallahi Rasim kuyuya bir taş attın, hani benzetmek için söylüyorum, yanlış anlama.
Falcao'dan kariyerli. Bana söyle. Deli
Şu anda
Ya
olabilirim.
ortalık karıştı. Ya estağfurullah, hani deli anlamında söylüyorum.
o var ya, o Galatasaray'ı kurtarmak istiyor. Müzmin sakat bir adamdan.
Bak Falcao Fenerbahçe'de iş yapabilir. Yapabilir. Nereden biliyorsun hocam?
Ya sen takasa okey misin?
Ya Ahmet Hoca,
Ben okey.
Falcao Samatta.
Ahmet Hoca şu yazıyı sildirtir, kariyerine yazık.
Gel sen biz kurtulalım.
Bir dakika, bir dakika.
Kariyerine yazık senin.
Bunu kim yazdı?
Ahmet Hoca kariyerine yazık.
Yanlış.
Ahmet
Hayır.
Böyle dedin hocam.
Hoca kariyerine yazık.
Falcao Fenerbahçe'de çok iş yapabilir diye yazın.
Diyelim.
Hocam,
Yapar diyemem.
E yani o da aşağı yukarı.
Ya beyler bir dakika ya.
Hocam adam sakat.
Allah, yahu Van Persie de sakattı.
Adam oynamıyor. Hayır hocam Van
Kendine geldi diyorlar Sinan abi.
Aa.
Oo.
hocam kavun karpuzcu gibi yalmış bu.
Persie ile bu bir değil ya. Hocam bununkisi kronik sakatlığı var, oynayamıyor. Van Persie ile
Sen hiç futbol adamı böyle...
O Robin van
o yine sakat dediğiniz
He.
Persie.
Van